Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan-Nebi bugün sizlere PES 2015 kasma sorununun çözümünü göstereceğim ve ben de kasma sorunu yok ama sizler için paylaşacağım bunu. PES 2015 seyirci kaldırma aracı diyoruz. Burada programı var. İşte bu kasma altta gördünüz. Şunu durduralım. Seyirci kaldırma programı. Buradan bu indirme linkini 18 falan saniye bekliyoruz. Burada da kurulumu yazıyor zaten. Konami 2015 adı içindeki bir yedeğini alın. Etkinleştir tuşuna basın, kaldırma içinden devre dışı, yani onun devre dışı hatasını olabilir. Onları değiştireceksiniz ve D30 CPK ile o programı çalıştırırken seyirciyi devre dışı yapacaksınız. Bazen daha hata olabilir diyor. Linki burada işte. Aha. Buradan download diyerek yapıyorsunuz. Hatta ben size göstereyim. Mesela indirdik. Mesela onun programını buradan data bunun içine atıyorsunuz. Ve burada bir tane program oluyor. Aynı bunun gibi böyle. Burada böyle şeyler çıkıyor. Böyle bir şeyler çıkıyor. Orada seyirci devre dışı etkinleştir var. Devre dışına tıklıyoruz. Seyirciler devre dışı oluyor ve kasma sorunumuzu çözüyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.